Evet arkadaşlar, yirminci ünitenin alıştırmalarından devam ediyoruz. Sayfa yüz yetmiş beşe geldik. Ama burada alıştırmadan ziyade dikkat ettiyseniz yine bir intebih kısmımız var arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam kaideler bir türlü bitmek bilmiyor. Evet, bir hususa daha dikkat çekecek burada. Bakalım. Fi thelâtimi'etin üç yüz kalıbında bakınız. üç yüz anlamında. Ve mâ şâbehaha ve benzerlerinde lafzu mi'e, mi'e lafzı mecrurun bil idafetidir. Ne demek o? Yani buradaki diyor üç yüzdeki mi'e kelimesi mecrurdur. Neden? Çünkü mudafun ileyh konumundadır arkadaşlar. Hatırlayın, biz bu mi'e için yüz anlamında kullandığımızda temyizi zaten müfret e, mecrur geliyordu. Onu da hatırlatalım ama mesela yüz kitap demek için biz mi'etu kitabin getirebilirdik. Eğer i'rab bakımından cümledeki konumuna göre mi'ete kitabin şeklinde gelebilirdi. Ya da mi'eti kitabin şeklinde bu kelime gayet de merfu, mansup, mecrur olabilirdi. Ama diyor önüne üç yüz gelirse buradaki telate dört yüz, beş yüz, altı yüz şeklinde devam ederse ne olursa olsun buradaki mi'e mecrurdur arkadaşlar. Dolayısıyla diyor ki emmâ telâte, ama buradaki üçe gelince üç yüzdeki üç feyu'rabu bihasebil amili, cümledeki konumuna göre yani muğraptır demek istiyor. Mesela bakalım. İndi selâsu mi'eti riyalin. Bakın cümleyi dikkatlice tahlil edelim. Benim vardır diyorum. Şimdi indi haber mukaddem olarak gelmiş. Benim vardır. Selâsu mi'eti riyalin. Benim üç yüz riyalim vardır anlamında. Dikkat ettiniz mi? Selâsu merfu gelmiş. Hatta diyor burada. Huna selâsu merfu'un li'ennehu mübtede. Diyor ki selâsu merfu gelmiştir. Ref alameti damme çünkü mübteday muahhar konumundadır. Peki ama dikkat ettiniz mi yine? Selâsu mi'eti ne geldi? İşte az önce bahsettiğimiz kaideye binaen mecrur geldi. Neden? Çünkü mudafun ileyh konumunda gelmiş oluyor arkadaşlar üç yüz dediğimde. Yine bir hususa daha dikkat etmek istiyorum. Dikkat çekmek istiyorum. Yukarıda diyeceksiniz ki hocam mi'etin tenvinli geldi. Burada tenvinli gelmedi. E gelmeyecek aslında. Neden? Çünkü temyizli kullanımında tenvin gelmeyecek. Yine dedik ya selasüden dolayı buradaki mi'eti mudafun ileyh konumundaydı dedik. Ama aynı zamanda mudaf konumundadır. Neden? Hatırlarsanız mi'eti kelimesinden sonra, sayıdan sonra temyizimiz ne geliyordu? Riyalin müfret mecrur geliyor idi. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu kalıbı bu şekilde yine bilmeniz lazım.
Çok kaide var diyeceksiniz yine ama bu kalıbı yine bir şekilde pratik yaparak bileceksiniz. Dolayısıyla selâsu muğraptır ama burada mi'eti her halükarda mecrur gelecektir. Riyalinde zaten temyizi burada müfret mecrurdur. Şimdi cümledeki konumu değişti. Uridu ben istiyorum fiil cümlesi oldu bakınız. Uridu ben ne istiyorum? Selâse mi'eti riyalin, üç yüz riyal istiyorum. Bakın selâse ne oldu bu sefer? Huna selâse mansubun li'ennehu mef'ulun bih. Mef'ulun bih mansup nasb alameti fetha geldi. Dolayısıyla yukarıdaki gibi bu sefer uridu selâsu diyemem. Aman dikkat edin sınavlarda bilhassa bu tarz cümlelere. Ama yine buradaki mi'eti her halükarda mecrur geldi. Neden? Çünkü dedik ki izafetten dolayı burada mecrur gelecek. Yine temyizimiz müfret mecrur. İşteraytu hâzihi saate. Bu saati satın aldım. Kaça satın aldım? Bi selâsi mi'eti riyalin. Bi'den dolayı burada diyor huna selâsi nedir? Mecrurun bil b. Malumunuz B harfi cer selâsi de ismi mecrur olarak gelmiş oluyor. Dolayısıyla sayım gayet mecrur, cer alameti kesra. Ama mi'eti arkadaşlar nedir? Burada yine mudafın ileyh konumundadır. Mecrurdur. Cer alameti kesradır. Temyizimiz de nedir? Yine müfret mecrurdur. Aslında temyize biz mudafın ileyh desek de yanlış yapmış olmayız. Ama sayılan olduğu için burada yine biz sayılan ma'dud için temyiz kullanımını daha iyi hani anlaşılsın diye e, söylüyoruz. Müfret mecrur gelmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar burada yine e, tabii yazılışlara dikkat etmişsinizdir. Bitiştiği zamanlar oluyor, bitişemediği zamanlar oluyor. Bunları da metinleri okuyarak aşinalık kazanacaksınız. E, ama e, bakın müzekker kullanımdan sonra burada selâsu, selâse mi'ede gayet de e, bitişik yazılıyorlar. E, ona da dikkat çekmiş olalım. Yine e, tekrar toparlama babında biliyorum hocam çok uzun tutuyor diyeceksiniz ama yani benim için önemli gerçekten durumu anlamanız. Şimdi bizim kastettiğimiz husus tek başına olan kullanım için değildi. Şimdi yüz neydi? Mi'etun şeklinde. Tabii tekli e, kullanmış burada ama birazdan örnek vereceğim. Bu bu şekilde tenvinli gelmeyecek temyizli kullanımında arkadaşlar. Dediğim gibi siz oraya temyizli bir kullanım yazın. Yani mi'etu kitabin, mi'ete kitabin, mi'eti kitabin şeklinde muğrab geliyordu. Dolayısıyla burası için değildi bizim az önceki anlattığımız. Yine İkil için, yani ikil derken iki yüz için arkadaşlar mi'etani demiş ya. Yine siz buraya mi'etani demek yerine, çünkü nun düşecek temyizli kullanımında, bu da muğraptır. Mi'eta kitabin, iki yüz kitap demek için. Mi'eta, bakın mi'eta gelebilir ama aynı zamanda mi'etey kitabin şeklinde de gelebilir. Onu da not alınız. Bizim esas ilgilendiğimiz bugün konumuz üç yüzden sonrası içindi. Bakın thelâthu mi'etin yazılışını da gösteriyor burada bakın. Thelâthu dedik. Thelâthe de olabilir, thelâti de olabilir. Erba'u, erba'a, erba'i mi'etin, dört yüz. Hamsu, hamse, hamsi mi'etin. Dolayısıyla an, anlaşıldı zannediyorum. Bu kısmı cümledeki konumuna göre i'rab alır dedik. Ama üç yüz dört yüz kullanımlarında ve benzerlerinde her halükarda mi'etin dedik. Burada yine tenvin almayın siz onu. Tekli mi'eti şeklinde alın temyizli kullanım için. Her halükarda mecrurdur mudafun ileyh konumunda olduğu için. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu bu şekilde dokuz yüze kadar e, gidiyor. Yine bu sadece mi'e için geçerli değil. E, bin için de geçerli arkadaşlar. Elf kelimesini bin olarak gördük. Yine tenvin almayın siz orada. Elfe şeklinde gelmişti mesela. Elfu kitabin, elfe kitabin, elfi kitabin şeklinde üç harekeyi gayet alabilirdi. iki bin kitap demek için arkadaşlar nunu yine biz düşürelim izafetten dolayı. Elfa kitabin ya da elfey kitabin şeklinde gelebilir. Ama bugünkü okuduğumuz kaideye binaen ise bakın üç binden sonrası için thelâthetu alafin. Bu selâsete olabilir, selâseti olabilir cümledeki konumuna göre. Ama alafin her halükarda izafetten dolayı mecrur gelecek diyor. Erbaatu alafin. Dolayısıyla siz burada yine tenvin almayın. Hani bu kullanımı e, tabi tekli kullanım için böyle vermiş. Çok hani toparlayıcıydı diye ama bu tenvin kısmını beğenmedim. E, dolayısıyla şu kısmı siz yine örnek olarak yazın. Durumu anlayın diye göstermiştim. Tablolar yine de iyi verildiği için bakınız. Burası daha anlatıcı diye düşünüyorum. Tekrar etmek gerekirse yüz dediğimde mi'etu talibin, biz ne demiştik? Hatırlayalım. Mi'etu'den sonra yüz rakamından sonra gelen temyiz müfret mecrur olacak. Bu kaide de önemli arkadaşlar. Bakın müfret bir kelime geldi. Tullab diyemem. Ve mecrur gelecek. Talibin. Dolayısıyla taliben diyemem. Diğerleri gibi müfret mansup yapmayın. Aman. Bu önemli. Sınavlarda çıkar. Ama yine Dediğim gibi mi'ete talibin, mi'eti talibin şeklinde olabilir. Ca'e dediğim zaman ca'e mi'etu talibin fail konumunda. Ra'eytu ben gördüm mi'ete talibin gelebilir. İşte ben uğradım demek için e, ya da selam verdim şeklinde merartu bi sellemtu ala mi'eti talibin şeklinde gelebilir. Anlaşıldı zannediyorum. Ama arkadaşlar yine iki yüz için dedik. Bakın az önceki kullanımı o yüzden nunu düşürün demiştim. Ca'e iki yüz öğrenci geldi demek için buraya ca'e alalım mesela. Ca'e mi'eta talibin. Bakın mi'eta nedir? Burada yine bir mudaf konumundadır arkadaşlar. O yüzden temyiz hep burada müfret mecrur diyoruz. Siz onu mudaf mudafun ileyh olarak da kodlayabilirsiniz yüz ve sonrası için. Dolayısıyla ca'e dediğim zaman fail konumunda olduğu için mi'eta talibin. Ama ra'eytu dersem ben iki yüz öğrenci gördüm demek için ne diyeceğiz? Mi'etey talibin şeklinde demiş olacağız arkadaşlar. Peki az önce okuduğumuz kaideye binaen kitaptaki üç yüz ve sonrası için üç yüzden dokuz yüze kadar diyelim hatta. Ne dedik? Buradaki mi'eti her halükarda mudafun ileyh konumunda mecrur gelecek. Yukarıdaki gibi mi'etu mi'ete alamazsınız şayet önünde üç yüz, dört yüz, beş yüz rakamları varsa. Dolayısıyla thelâthu burada thelâthe, thelâthi şeklinde irabı değişebilir. Ama mi'eti mudafun ileyh konumundadır. Ama aynı zamanda yine mudaf konumuna gelecek. Çünkü temyizi geliyor. Dolayısıyla tenvini almayacak. Thelâthu mi'eti talibin şeklinde kodlayın derim arkadaşlar. Bilmem anlaşıldı mı? Yine dokuz yüz için tis'u mi'eti talibin şeklinde bakınız tis'u tis'a olabilir. Tis'i mi'eti şeklinde gelebilir. Mi'eti her halükarda mecrur gelmiş oluyor. Bine geldiğimizde yine aynı şey söz konusu. Elfu talibin ya da elfe talibin ya da elfi talibin ama her halükarda talibin müfret mecrur. Yine elfe bu şekilde nun düşmüş oluyor. Bu elfe de olabilir, elfey de olabilir dedik. Aynı mantıkla devam ediyor. E, dolayısıyla bunlara da dikkat ediniz. Evet, şöyle geri alalım. Anlatmadığımız bir şey var mı diye. Velhasılı kelam arkadaşlar, sözü çok uzattığımın farkındayım. Ee, ama bunları tekrar deftere tek tek geçirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.
Yedinci alıştırmadan devam edelim. Et-tedribu sabi'u. İdbit bi şekli ma tahtehu hattun ve beyyini sebebe kema fil misal. Örnekte olduğu gibi diyor altı çizili olanın harekesini ver ve sebebini açıkla. Tabii ki onu da söyleyebilmek lazım. El misalu meda hamsete aşara yevmen min şehri ab. Ağustos ayından diyor on beş gün geçti. Bakın meda dediğimde ne geçti? Hamsete aşara yevmen on beş gün geçti. Aslında fail konumundadır. Ama fail konumunda olmasına rağmen ben hamsetu demedim. Hamsete aşara dedim. Neden? Çünkü hamsete aşara sayısı on üç ile on dokuz arası sayısı olduğu için mebnin alel fethi cüz'eyn, yani mürekkep sayı olduğu için cüz'eyn dedi. E, iki kısımda da diyor fethe üzere mebnidir. Dolayısıyla hamsetu diyemem. Tabi biz sadece altı çizili olanına bakmayalım bence. Eskileri de hatırlayalım. Burada yine on beş sayısının temyizi müfret ve mansup geldi. Dolayısıyla müfret olacak. Yine sınavlarda biz mesela çoğul verebiliyoruz seçeneklerde. Eyyamin şeklinde cemi mecruru verdik diyelim ki üç ila dokuz arası için geçerliydi. Kafa karıştırıcı gibi oluyor ama kuralları e, siz iyi toparlayınca aklınıza gelir. Dolayısıyla müfret mansup dedik. Yine yevmen müzekker bir kelime. Dolayısıyla sayının ilk kısmı ne olacak? Müennes olacak. Ona da dikkat edeceksiniz. Hamse diyemem. Anlaşıldı zannediyorum. Çok tekrar ettim artık. Li ebi Mahmudin, Mahmud'un babasının diyor vardır. Ne vardır? Thelâthetu ebnâin. Üç oğlu vardır Mahmud'un babasının. Üç oğlu vardır dediğimde ebnâin dedim hemen. Neden ebnâin dedim? Çünkü üç sayısının temyizi nedir? Cemi mecrurdur. Bunu da böyle kodlayın. Felâthetu ebnâin. Cemi mecrur. Dolayısıyla buna e, dikkat ederken aynı zamanda ebna nedir? Müzekker bir kelimedir. Sayı ne gelmiş? Müennes gelmiş. Yani ebnâin yerine mesela e, ilk cümlemizde benine şeklinde geldi. O da doğrudur arkadaşlar oğul anlamında. Yine irabına dikkat edecek olursak felâfetu merfu gelmiş. Ref alameti damme. Neden? Çünkü müptedai muahhar konumundadır. E, neden müptedai muahhar bu arada? Eskiye de dönelim ya. Bu cümle çok güzelmiş. Li ebi Mahmudin nedir arkadaşlar? Li ebi harfi cerden başladığına göre haberi mukaddemdir. Şibih cümlesi olarak gelmiş. Hatırlayın. Bu arada yine güzel bir cümle. Buraya bir yıldız koyun. Biz severiz böyle cümleleri sınavda. Ben güzel cümle deyince siz anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Li ebi. Bakın Esma-i Hamsi'yi hatırladınız mı?
Burada hareke ile değil harf ile i'rab ediliyorlardı. Dolayısıyla li ebi, ardından da mudafın ileyhimiz gelecekti. Şartlardan biri buydu. Ben li eba, li ebu, Mahmudin diyebilir miyim? Diyemem. Onu da hatırlayın. Çok güzel bir cümle. Haberi mukaddemdir li ebi. Burada ebi mudaf, Mahmudin mudafun ileyh. Felâfetu ise dediğim gibi müpteday muahhar olduğu için merfu geldi. Ve yine sayımız da çok güzel bir sayı. Tam sınavlık soruymuş. Ha. Felâfetu ebnâin şeklinde cemi mecrur gelecek. Dolayısıyla felâsu diyemem. Yine müzekker alamam sayımı. Buraya bir işaret koyun. Bu cümleyi tekrar edin. Seb'atu ricalin yuzilluhumullahu tahte zillihi. Bunu daha önce görmüştük. Bu güzel bir hadisi şerif. Tamamını okumanızı da tavsiye ederim. Diyor ki Allah'ın gölgelendireceği, yani gölgesinin altında gölgelendireceği yedi adam vardır. Yani yedi kategori anlamında. Ee, siz bu hadisin devamını okursunuz. Seb'atu geldiği için arkadaşlar yedi rakamında ne dedik? Ricalin temyizine gelecek. Dolayısıyla buraya e, siz tabii kaydı hani biliyorsunuz. Ben burayı yazmıyorum bu arada. Ricalin nedir? Mecrur, cer alameti kesra şeklinde. Yine tabi seb'atu müennes geldi. Ricalin müzekker olduğu için artık çok söyledim. Nusalli fil usbu'i, biz diyor namaz kılıyoruz haftada. Hamsen ve selâsîne salaten. Neden güldüm? <laughs> Günde beş vakit namaz kılıyoruz demek yerine haftada almış. O da güzel. E, rakam vermek için size. Haftada diyor otuz beş namaz kılıyoruz. Şimdi otuz beş dediğine göre altı çizili olan kelimemiz burada temyizdir. Temyizimiz ne gelecekti? Müfret, mansup gelecek. Dolayısıyla mansup nasb alameti fetha. Yine salaten burada müennes bir kelime olduğu için sayımızın ilk kısmı müzekker geldi. Dolayısıyla hamsen dedim, hamseten diyemem. Yine hamsen gelmesinin sebebi nedir? Biz ne kılıyoruz dediğimde mef'ul konumunda olduğu için arkadaşlar hamsen diyeceğim. Dolayısıyla hamsun diyebilir miyim? Hamsin diyebilir miyim? Diyemem. Onun harekesine de dikkat edin. Bakın ne kadar çok hususa dikkat ediyoruz. Yine matuf sayılardan olduğu için hamsen ve selâtine dediğimde, otuz beş dediğimde ve selâtine de yine burada nedir arkadaşlar? Mansuptur. Nasb alameti de y gelecek. Dolayısıyla hamsen görürseniz ve selâtine gelecek. Yine sınavlarda diyelim ki burada bir boşluk geldi. Hamsen ve selâthune diyemem. Buna da dikkat etmiş olun. Dolayısıyla buradaki uyuma da dikkat edin. Hamsen ve selâtine şeklinde.
Utletuna hâzihi sene aşrûne yevmen. Diyor ki bu sene tatilimiz, bakın haber geliyor şimdi. Aşrûne, bakın burada merfu ref alameti vav, yirmi gündür. yirmiden sonraki temyizimiz ne olacaktı? Yevmen şeklinde zaten harekesi verilmiş. Nasıl diyeceğiz? Mansup nasb alameti fetha. Seashabu ehli fi rihletin ilel bahri isna aşara yevmen. Diyor ki aileme refakat edeceğim, arkadaşlık edeceğim. Ne için? Yolculuk için. E, yolculuk derken yolculuk demişim burada. Denize gitme, gezi, piknik olarak alın siz onu. E, denize gitmek için refakat edeceğim. Kiminle? E, özür dilerim. İsna aşara yevmen, on iki gün boyunca refakat edeceğim anlamında. Dikkat şimdi. İsna aşara yevmen zaten burada temyiz olduğu için mansup, nasb alameti fetha gelmiş oldu. İsna aşaradaki rakamımıza da dikkat ediyoruz. Cinsiyet bakımından zaten uyumluydu. Hepsi müzekker geldi. Dolayısıyla isneta diyebilir miyim? Hayır diyemem. Aşara zaten fetha üzere mebni olmuş oldu. Ee, bakıyorum başka söylemediğim bir husus var mı? Tamam. Yekfini sadikun vahidun fi mihnetil hayati. Bu sefer bir sayısı geldi. Bu en kolayı. Diyor ki bana yeter. Ne yeter? Bir arkadaş yeter. Fi mihnetil hayati. E, mihne burada zorluk, bela anlamı da var ama ne diyelim? Hayatın meşakkatinde, hayatın zorluğunda bana bir dost, bir arkadaş kafidir, e, yeterlidir anlamında e, alabiliriz. Burada sadikun, bakın fail konumunda geldiği için merfu ref alameti damme. Vahidun almamızın sebebi nedir? Çünkü sıfat konumunda geldiği için sıfat mevsufuna her bakımından tabidir. Dolayısıyla sadikun müzekker, vahidun müzekker, müennes alamam. Sadikun, vahidun, vahidetun alamam gibi. Tedribu thaminu, sekizinci alıştırmaya geldik. İhtarit temyizel münasibe lil cümelil atiyeti. Uygun temyizi seç diyor bu sefer. Bakalım. Qara'el keşşafune fil muhayyemi. Çadırda ya da kampta izciler okudu. Ne okudu? Hamsete. Beş kitap okudu diyecek. Bakın. Hamsete dediğine göre beş deyince hemen gözümüzün önüne artık kaide gelecek. Cemi mecrur. Hemen cemi mecrur diyeceksiniz. Cemi mecrur aradığıma göre kutuben cemi gelmiş ama mansup olmaz. Merfu hiç olmaz. Kitap müfret gelmiş, cemi arıyorum olmaz. Burada kutubin hem cemi hem mecrur gelmiş. Kutubin müzekker bir kelime olduğu için de hamsette müennes gelmiş. Onu da hatırlatalım. Beş kitap.
Âşen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme selâseten ve sittîne. Diyor ki Nebi aleyhissalatü vesselam altmış üç yıl yaşadı diyecek. Bakın selâseten ve sittîne şeklinde geldi. Peki altmış üç sayısı için hemen gözümüzün önüne ne gelecek kural olarak? Müfret mansup diyeceğiz. Dolayısıyla müfret mansup dediğimize göre mecrur gelemez, merfu gelemez. Bu şekilde de gelemez arkadaşlar. Ami tek başına tenvinsiz e, gelemez çünkü ardından herhangi bir şey yok. Burada gayet nekralı bir kelime arıyoruz. Amen şeklinde olacak temyizimiz. Mekettu fil Bosna seb'ate aşara. Diyor ki Bosna'da kaldım. Ne? on yedi gün kaldım diyecek. Seb'ate aşara her halükarda fetha üzere mebniydi. Hatırlayın. Burada yine ne gelecek? Kelime olarak yani temyizimiz ne gelecek? Müfret mansup gelecek. Dolayısıyla merfu alamam. Mecrur alamam. Yevme şeklinde de olmayacak. Yevmen olacak arkadaşlar. Yine tekrar hatırlatmak gerekirse yevmen müzekker bir kelime olduğu için sayımın ilk kısmının müennes olduğunu unutmayınız arkadaşlar. Tentaliku ihda aşarate, bu aslında aşrate şeklinde yazılsaymış. İhda aşrate diyor nokta nokta fil yevmi. Yani ne diyelim, günde on bir otobüs yola çıkıyor diyelim. Tentalikun öyle anlamı da var. Hatta dikkat ettiniz mi? Dikkat çekmek isterim. Fiilimiz müennes geldi. Yentaliku demedi. Neden? Çünkü otobüsten bahsediyoruz. Dikkat buyurun. Hatta ihdaya da dikkat çekmek istiyorum. Çok hızlı geçmiş olabiliriz. Kaydı de vermedi ama arkadaşlar hani biz ehade aşara kevkebeni kodlamıştık ya. on bir sayısı cinsiyet bakımından uyumluydu. Her bakımdan uyumlu olduğuna göre de ehadeyi biz müzekker için kullanıyorduk ama bu kullanımı da ezberleyin demiştik. İhda müennes kullanımı içindir. İhda aşrate, bakınız fetha üzere mebni burada aşrate yine. Ben burada nasıl bir kelime arıyorum arkadaşlar? Müennes bir kelime arıyorum. Dolayısıyla zaten öyle gelmiş ama mansup bir kelime arıyorum. Dolayısıyla hafiletun hafiletin olamaz. Hafiletu da olamaz. Hafileten şeklinde olmuş olacak. Nasahtuke, ben sana nasihat ettim. Aşara, on dediğime göre hemen cemi mecrur aklıma gelecek. Dolayısıyla mecrur bir kelime arıyorum ve cemi olacak. On kere sana nasihat ettim. Lakinneke la ta'rifu maslahateke. Ama sen e, bilmiyorsun diyor maslahatını, yani senin için doğru olanı der gibi. Dolayısıyla dediğim gibi mecrur olacaktı. Merratun olamaz. Merfu gelmiş. Merratun tekil gelmiş. Merraten tekil gelmiş. Ben merratin şeklinde alacağım. Ne demek merratin derseniz on defa, on kez anlamı var. Merratin.
Len yusamihune, afven yanlış okudum. Len ne yapıyordu? Muzari nasb ediyordu arkadaşlar. Onlara da dikkat edelim. Len yusamihanel ustazu, öğretmen diyor e, bize hakkını helal etmeyecek. Fekad ehta'na, ve biz diyor hata yaptık. Kaç kez? Selâsete, özür dilerim. Üç hata yaptık diyecek. Fi nefsil yevmi, aynı günde üç hata yaptık. E, hakkını helal etmiyor çok ağır oldu ya. O kadar da değil üç hatadan değil mi? E, affetmiyor <laughs> diyelim yani bugün için. Yani tercüme onun öyle anlamı var diye öyle demiştim. Şimdi fekad ehta'na selâsete dediğime göre, üç dediğime göre ben nasıl alacağım kelimemi? Çoğul alacağım. Dolayısıyla müfret kabul edemeyiz. Yine mecrur olacağı için mansup alamayız. Dolayısıyla ehta'in neyin çoğuluydu bu arada? Akılsız çoğulumuz, kırık çoğulu bilin. Burada hata, ehta kelimesi cemi mecrur gelecek. Güzel bir cümle olmuş. Selâsete ehta'in. Yani bu arada akılsız çoğul olsa bile onu da söylemekte yarar var. Hep kafaya takılıyor. O bizim eski kaidelerimiz burada geçerli değil. Bu gayet müzekker bir kelimedir. Müzekker bir kelime olduğu için sayımız müennes gelecek. Telâtete şeklinde. Telâte alamıyorum arkadaşlar. Ona da dikkat çekmek isterim.